Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatım sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz kolay, basit bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Bunun için elimde şu şekilde e, e, kartopu Baby One Anti-Peeling özellikli ip kullanacağım. Model anlatımı için sizler dilediğiniz iplerle, dilediğiniz renklerle, dilerseniz tek renkte, dilerseniz daha farklı renkler ya da elinizde herhangi bir batik ipi varsa batik ipiyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle e, Kartopu Baby One renk numarası olarak da şu şekilde göstereyim. E, K on sekiz elli dört numara ipim bu. Bu ipim de şöyle K iki yüz elli üç numaralı iple model anlatımını yapacağım arkadaşlar. Tığ olarak da ben üç milimlik tığ kullanacağım. Siz ipinize ve elinize uygun daha farklı tığ numaraları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Dilerseniz hemen modelin yapımına başlayalım. Evet. Alt zemin olarak bu renk ipimle başlayacağım. Şöyle alt kısımlarına zincir çekerek modelimizin yapımına başlıyoruz. Şöyle dilediğiniz boyutta zincirler çekebilirsiniz. Hani yapacağınız boyuta göre. E, atkı yapacaksanız atkınız, e, hırka yapacaksanız hırka, e, bebek battaniyesi olabilir, etol şal olabilir, e, bere, atkı bu şekilde takım da yapabilirsiniz. Şimdi ilerleyen zamanlarda modelimde göreceksinizdir. Her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz güzel bir model. Hem basit hem güzel hem de şık duran bir model. Şöyle küçük bir model olarak anlatacağım arkadaşlar. Şöyle yeterli benim için. Dediğim gibi siz yapacağınız boyutunuza göre alt zemin olarak zincirler çekerek başlayabilirsiniz. Dilerseniz zincir üzerine, dilerseniz trabzan üzerine, dilerseniz de yapmış olduğunuz modelinizin üzerine de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle e, geriye dönüp bir, iki, üç zincir atlayıp dördüncü zincirime batarak burada bir ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra yanına bir ikili trabzan daha yapıyorum. Şöyle iki, üç tane trabzan yapıyorum. Kenar kısmımızdaki zincirimizle birlikte dört adet trabzanımız oluyor. Bir zincir çekiyorum. Daha sonra alt kısımdaki zincirlerden bir, iki, üçüncü zincirime batarak burada bir fıstık yapacağım. bir, iki, üç. üç kere sardım fıstık yapıp bir, iki kere de kapatıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Aynı batmış olduğum fıstığın dibine bir üçlü fıstık daha yapıyorum. iki ve üç. Bunda bir, iki seferde fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. bir, iki zincir atlayıp üçüncü zincirime batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Ve yanına bir iki trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde yan yana dört adet ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü zincirime batarak şu şekilde fıstık yapıyorum. Fıstıklarımı üçlü yapıyorum. Eğer ipiniz ince ise daha dolgunda istiyorsanız daha dolgunda yapabilirsiniz. Şöyle bir, iki seferde çekiyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Aynı batmış olduğum fıstığın dip kısmına batarak bir üçlü fıstık daha yapıyorum. Hem ipim kalın olduğu için daha orta kalınlıkta üçlü yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü zincire batarak ikili trabzan yapıyorum. Bu sıramızı bu şekilde ilerletiyoruz arkadaşlar. Alt zeminimizi oluşturuyoruz bu şekilde. Dilerseniz dediğim gibi trabzanlar üzerine de yapabilirsiniz. Trabzanlarımız üzerine yaparken de böyle ben zincir üzerine atlıyorum. Sizler de trabzan tepesi üzerinden atlayarak da yapabilirsiniz. Bakın. Bu şekilde dilediğiniz boyutta zincir çekerek bu şekilde modelimizin kurulumunu yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıramın sonuna kadar ben geleyim. Sizler de bu şekilde gelin. Bir sırayı da tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuna kadar geldim. Şöyle ben üç model olarak çıkarttım. üç model üzerinden anlatım yapacağım. Dediğim gibi siz dilediğiniz boyutta yapıp bu şekilde modelin kurulumunu yapabilirsiniz. Şimdi bir üst sıraya çıkıyorum. bir, iki, üç adet zincirimi çektikten sonra modelimi çeviriyorum. Evet. Daha sonra burada bakın dört tane trabzanımız var. üç zincirimi çektim. İkinci trabzana batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Daha sonra sıradan gelen her bir trabzanın tepesine batarak trabzanlarımı yapıyorum. Bir zincir çektim. Bakın burada fıstıklarımızı yapmıştık. Hemen şu orta kısmına batarak burada bir fıstık yapıyoruz.
Üçlü fıstığımı yaptım. Bir iki seferde topladım. İki zincir çekiyorum. Yine aynı yuvanın içine girerek şöyle üç seferde aldım. Bir iki seferde çıkmış olduğum fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Daha sonra sıradan gelen trabzanların her bir trabzanın tepesine birer tane trabzan yaparak bu şekilde devam ettiriyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde üçüncü trabzanımı yaptım. Son olarak dördüncü trabzanımı da yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve yine bakın fıstıklı yerdeyim. Buraya fıstıklarımı yapıyorum. Üçlü fıstığımı yapıyorum. Bir, iki seferde topladım. İki zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde üçlü bir fıstık yapıyorum ve onu da bir, iki seferde kapatıyorum. Bir zincir çekip trabzanlarımı yapıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Kolay, basit dediğim gibi. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye, atkı, bere, her türlü örgülerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bebek örgülerinde bebek battaniyesi olarak e, ya da bu şekilde hırkasını, yeleğini, battaniyesini, atkısını, şapkasını, beresini takım olarak da çok güzel bir takım da olabilir arkadaşlar. Dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Dilerseniz tek renkte, dilerseniz iki renk ya da rengarenk ya da batik ipleriyle de yapılabilen bir model. Modelin yapımı ben de çok beğendim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir modelimi. Bu şekilde sizler de güzel şeyler yapacaksınızdır. Bakın bu sıramı da bu şekilde bitirdim. Şimdi diğer bir rengime geçeceğim. Burada şöyle somon rengimle. Evet, şu şekilde. Hemen şuradaki ipimi alıyorum. <clears throat> Şöyle ipimi buraya şu şekilde sabitliyorum. Şöyle üç zincir çekip çeviriyorum. Şu ipimi de arkadan bırakıyorum ki sağlam olsun. Şöyle bakın. Yine trabzanlarım var. Trabzanlarımın tepelerine şöyle ikinci trabzanımı batarak üç şekilde dört tane kenar kısmımızla birlikte dört tane trabzanımızı yaptım. Bir zincir çekiyorum ve şu orta kısmındaki fıstıklarıma şöyle bir, iki, üç, iki seferde çekerek şöyle bir fıstık yapıyorum. İki zincir çekip aynı şekilde tekrar fıstığımı yapıyorum.
Evet. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Birbirinin tekrarı. Dediğim gibi dilediğiniz renklerle, dilerseniz tek renk, dilerseniz rengarenk ya da batik iplerle de yapabilirsiniz. Hemen bakın fıstıklı yerdeyim. Şöyle fıstığımı iki seferde kapatıyorum. İki zincir çekip yine aynı şekilde fıstığımı yapıp şöyle kapatıyorum. Bir zincir çekip trabzan tepelerine trabzanlarımı yapıyorum. Evet. Bu sıramızda bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Şöyle kenar kısmından. Kenar kısımlarını arkadaşlar dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Bu kısmını biraz daha kalın da yapabilirsiniz. Şöyle ben dörtlü yaptım. Orta kısımlarımıza dörtlü. Ama dilediğiniz aralıklarla da yapabilirsiniz. Şöyle bir, iki, üç zincir çektim ve modelimi çevirdim. Yine trabzan tepelerime, kenar kısımlarıma trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle bir zincirimi çektim ve fıstıklarımı yapıyorum. Üçlü fıstığımı bir, iki seferde kapatıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum ve aynı yuvanın içine tekrardan üçlü fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çekiyorum ve trabzan tepelerine yine trabzanlarımı yaparak modelimi bu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar. Bakın. <clears throat> Üçlü fıstığımı yaptım. İki seferde kapattım. İki zincir ve aynı yuvanın içine tekrar üçlü bir fıstık. Kolay, basit, çabuk da ilerleyebileceğini umduğum bir model arkadaşlar. Çok çabuk ilerliyor. Sıkılmadan, daralmadan yapılabileceğini bir model.
Evet, son olarak kenar trabzanıma geldim. Kenar trabzanı da yaparak bu sıramı tamamlıyorum. Evet. Şöyle bu sıramı da bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi diğer bir rengime geçeceğim. Dilerseniz buradan koparıp devam edebilirsiniz. Dilerseniz şu şekilde ipinizi uzatarak şöyle zaten kenar kısmından da kapanacağı için hani hırka yelek yapacaksanız zaten buradan dikim kısmı olur. Ya da e, battaniye yapacaksanız buradan tığlanma yaparken de buradaki olay kapanır. Şu şekilde bir, iki, üç zincir çekerek şöyle ipimi çıkardım yukarıya. Şöyle ikiye batarken de şu alttaki ipi gerdiriyoruz. Çirkin görüntü olmasın. Şöyle kenar trabzanlarımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Fıstıklarımı yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Fıstıklarımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Trabzanlarımı yapıyorum. Evet. Bakın. Üzerine tekrar renk gelince zaten biraz daha ilerledikçe daha çok model güzelleşiyor arkadaşlar. İki zincir çekip üçlü fıstık, bir zincir çekip dört adet trabzan. Bunu da bu şekilde sıramızın sonuna kadar geliyoruz. Evet. bir, iki, üç zincir çektim ve döndüm. Evet, bu sıramı da tamamladım. Şöyle bir sıraya da daha çıkıp son şekli size göstermek istiyorum.
İnsanın yaptıkça yapası geliyor gerçekten de. Bazı modeller öyle ki bu modelde aynı şekilde yaptıkça yapasınız geliyor. Evet. Şöyle hızlı hızlı ilerliyorum. Artık modeli tam olarak kavramışsınızdır. Şöyle sıramın sonuna kadar da geleyim. Evet. Son trabzanı da yapıyorum. Kenar kısımda ve şöyle modelimin bitmiş halinde sizlere gösteriyorum. Bakın. Yaklaşık bir on on beş dakika içinde bu kadar yaptık yani, hem anlatarak hem göstere göstere. Sizler de bu şekilde umarım bir saatte bayağı bir yaparsınız. Şöyle ben bunu kartıp bu Baby One'la yaptım. Bir de şu şekilde bir renkte de yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Renk uyumu size kalmış. Ben de şöyle gri ile e, bordo. Gerçekten gri ve bordonun uyumu da çok güzel oluyor. Böyle e, kız ve erkek çocuklarına da gidebilecek bir model aslında. Hem model olarak hem de bu bordo ve gri. Bu şekilde. Evet. Sizler dilediğiniz renklerde bakın, bunu iki sırada bir yaptım. Bunu her sırada bir yaptım. Sizlerin zevkine kalmış. Sizler nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük video anlatımı bu kadardı. Ee, bu şekilde bu modelden dediğim gibi hırka, yelek, battaniye yapılabilir. Sizler de bu şekilde daha farklı renklerle daha e, farklı şeyler yapabilirsiniz. Evet, umarım videomu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarımda buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.